Spor Toto Süper Lig'de büyük heyecan devam ediyor ve Eryaman Stadı'nda biraz sonra Ankaragücü Beşiktaş maçının heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Süper Lig'e umduğu gibi başlayamadı Ankaragücü ve yeni teknik direktörü Ömer Erdoğan'la çıkış arıyor Beşiktaş. Hem iyi futbol oynuyor hem de farklı skorlarla kazanmayı başarıyor. Gol noktasında problem yaşamıyor şu ana kadar. Futbolumuzun rekabetçi güzel oyununa kasteden bu alçakça eylemin bir daha yaşanmaması için futbola bir dakika ara veriyoruz. Mücadele başlamak üzere, ilk düdük sesi geldi. Maç başladı. Toplamda 15 gole ulaştı Türkiye kariyerinde Muleka. N'Koudou süratli, top hızlı, N'Koudou yetişti. Kevin N'Koudou ceza alana baktı. Yaptı ortayı, gol pozisyonu. Kafayla Weghorst topu alana gitti. Weghorst attı. Weghorst ama bu arada yardımcı hakemin offside bayrağı havada. Topun son oynandan Weghorst'un pozisyonu ekrandan. Masuaku top kaybı. Bir kez daha faul. Tehlikeli hareket yorumu. Endirekt serbest vuruş. Oğuz Ceylan. Sıyrılır rakibinden. Oğuz sokuluyor. Oğuz'dan pas içeriye. Aribi. Tolga baktı ceza alanına. Havalandırdı içeriye. Kafa vuruşu gol! Top ağlara gitti. Berisce. Berisce 26. dakika. Ankaragücü 1-0 önde Berisce. Büyük sevinç yaşıyor Ankaragücü takımı. Giorgi Berisce. Bu sezon Spor Toto Süper Lig'de ikinci golü Ankaragücü'nün. Masuaku ortaladı. Gol pozisyonu, dokunamadı Muleka. İstediği gibi dokunamıyor. Bahadır Güngördü'nün müdahalesi. N'Koudou. Karşılıyor Aribi. Delali yeniden. N'Koudou. Cezaları ve gol. Son anda kaleci, ikinci hamle gol. Topu ağlara gönderdi Muleka. Cevap gecikmiyor Beşiktaş'tan 30. dakika. Muleka, durum 1-1. Ankaragücü'nün gol sevinci 4 dakika sürdü. Muleka'nın golü 1-1.
Rozier. Faul kararı var. Tolga kısa bir gerginlik, rakibinden özür diledi. Masuaku. Weghorst yükselecek. Kafanı indirdi, gol pozisyonu, şut, gol! Top ağlara gitti Dele Alli. Dele Alli attı. Türkiye kariyerinde ilk gol. Dele Alli. 35. dakika Beşiktaş. 1-0'dan dönüş yapıyor 2-1. Şimdi Tolga sağ kanattaki boşluğa doğru. Masuaku rakibini karşıladı. Tekrar Tolga. Bu kez sol kanada. Ceza alanı Berissi. Berissi gol pozisyonu vurdu Berissi. Berissi attı. Kendisinin ve takımının ikinci golü. İkinci yarının ilk tehlikesi golle sonuçlandı. 47. dakika 2-2. Weghorst'tan önce Atakan. Maçın başından bu yana bu ikili sıkça karşı karşıya geliyor. Sakatlık geçiriyor bu arada Atakan. Yüzünü tuttu. Yerde kaldı değerli seyirciler. Muleka'nın pası Dele Alli. Ağır davrandı ve pozisyonu bozdu Aribi. Bir kez daha top Beşiktaş'ta. Salih sağına döndü. Weghorst açıdan aldı. Döndü içeriye. Gol pozisyonu Dele Alli. Dele Alli dokunamıyor topa. Ceza alana doğru Weghorst. Weghorst çevirmek isteyecek. Öyle de yaptı. Ceza alanında tehlike sürüyor Salih. Kale alanı üzeri. Kafayla müdahale. Beşiktaşlı oyuncular itiraz ediyor şu anda Mete Kalkavan'a. Mete Kalkavan ceza alanı içinde yaşananlar. Salih ile Eren arasında pozisyonu izledi. Ve penaltı noktasını gösterdi. Mete Kalkavan penaltı noktasını gösterdi. 73. dakika. N'Koudou. N'Koudou geliyor, vuruyor ve gol atıyor. Kevin N'Koudou 3-2. Beşiktaş bir kez daha önde. Dakika 74 penaltı golü. Tekrar Marlon. Salih izin vermedi Berisse'ye gelmesine ve sarı kart.
Topun üstüne bastı bir an için Salih. Marlon'la mücadelesi devam ediyor. Top oyunda. İlginç bir an şimdi dışarı çıktı. Ve Marlon'a devamında, bu pozisyonun devamında yaşananlar, itirazı işte köşe direğine bu hamlesi ikinci sarı kartı ve kırmızı kartı getirdi. Ankara'da kazanan Beşiktaş.